Biz on beş Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi olarak e, aslında iki senede bir Forum Çamlık'ta e, büyük bir sergi açıyoruz. E, gene bu senede pandemiden önce yapacaktık ama pandemi girdiği için gene bu seneye kaldı. Ve biz burada resim heykel sergisi açmak istedik. Çünkü e, sağ olsun Muslu Hocam bize heykel alanında da çok destek oldu. Ben heykel mezunu olduğum için killerimizi aldı. Ondan sonra bana sadece çocuklar seçmek kaldı. Onların yönlendirerek hangilerinin heykele daha yatkın olduğunu belirleyerek heykel egzersizi açtım ben. on tane öğrencimle. Ve işte bir senelik çalışmamızın ürünleri burada. Tabii resimler de yapıyoruz bu arada. Diğer arkadaşlarım, biz dört resim öğretmeniyiz. Ee, diğer resim öğretmeni arkadaşlarım da var. Onlar da resimler çalıştırdılar. Ee, hem resim öğretmenlerimizin hem de öğrencilerimizin sergisi oldu aslında bu sergi. Çünkü biz bir aileyiz, hep beraber bir performans sergilemek istedik.
Biz sene boyunca öğrencilerimizle, sağ olsunlar onlar da çok istekliler. Ee, birlikte çalışmaya bir başlıyoruz. Tam gaz bu şey özellikle hazırlanıyoruz. Forumda olduğunda daha bir hırsla hazırlanıyoruz. Ee, biz de başlarında durarak güzel çalışmalar çıkararak sunuyoruz bu şekilde. İki senede bir falan tekrarlıyoruz bunu. Her sene okulumuzda da mutlaka yapıyoruz. Ee, bu şekilde sergiliyoruz. Her sene daha değişik oluyor. Her sene daha güzel. Onlar da öğreniyor. Biz de çok eğleniyoruz.
Bizim e, öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin çok fazla emeği var burada. E, ortak amacımız zaten beğenilmesi ve sanatımızın hani iyileştirici gücüne ihtiyacımız olan bugünlerde de tam da ihtiyacımız olan şeyi, etkiyi yarattığımızı düşünüyorum. Beğenmişsiniz siz de sonuçta.
Yani evet, çok gurur verici bir şey. Bizim kendi okulumuzdan bile böyle bir şey çıkması benim için çok onur verici bir durum. Bunun için çok fazla uğraş ve çaba sarf ettik. Evet. dört beş ay her gün okul çıkışlarında falan çok fazla e, çaba sarf ettik bunun için. Çok yorulduk. Ama buna değdiğini düşünüyorum. Bugün çok güzel bir sergi açılışı oldu. Çok mutlandırdı, çok onurlandırdı bizi gelen konuklarımız.